Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox çekeceğiz ama Melon Sandbox'un çakması olan Fruit Playground oynayacağız. Play diyorum. Playground diyorum. Şimdi şunu çekeyim. Silah yerine giriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu Melon Sandbox gibi mod falan indirmiştim. Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey garip şeyler. Hey sen! Borcumu geri ver. Abi, abi. Ama borcu ben harcamıştım. Lan. Borç yoksa parayı harcadın mı sen? Evet harcadım. Aa. Aa. Aa.
Yavşak Ömür. Şakşak turizmin yavşak Ömür'ü.
Aa.
Yavşak. Sen bir yavşaksın.
Şimdi ölme zamanı.
Yok. Aa.
Allah.
Ha, onu unuttum ya.
Böyle bir oyun işte arkadaşlar.
Ben direkt sandım.
Böyle bir oyun işte arkadaşlar.
Ya.
Annem falan geldi de o yüzden ondan özür dilerim. Böyle bir oyun. Allah açık tuttum. Aa! Yani arkadaşlar böyle bir oyun. Şimdi arkadaşlar size bütün yani modlarımı size göstereceğim. Apple var böyle. Corn var. Player Squid Game var. Kanlı hali var. Böyle falan hali var. Bu var. Şeytan var. Guardlar var. İki tane. Ne oluyor lan? İki tane guard falan var. Zombi var. Zombi 1, zombi 2 dakika. Zombi 2, zombi 3, zombi 4. Bacon var. Yani bacon. Ve buraya eklememiz gereken bir tane daha kişi melon var. Garip bir tane noob var. Normal noob var. Pumpkin var.
Çilek falan var. Tomato var. Bir de bunların meyveleri var. Bunlar meyveler var. Mod olarak da silah da var. Ama silah yerlerini. Evet. Oluyor lan. Silah falan var. Yani. Şimdi arkadaşlar bunlar mod olarak meyveler falan var. Gördünüz. Tomato. Strawberry, dragon fruit şeyi var. Ben de var. <laughs> Ben de var. Biliyorsunuz Spring'i tanıyorsunuzdur. Patlayabilen bir şey lan bu. Şimdi Wendy'yi alıyorum. Start. Yani arkadaşlar. Oğlum çok kasıyor lan. Bir dakika. O ne lan? <coughs> El ordu var. O ne lan? Adamın eli mi o? Evet. Lord. Ben nereye gitti? Patlayabiliyor arkadaşlar. Çok kasıyor. Bakon. Ölü bakon. Ölü bakon. Bakon öl. Şimdi ölü bakon. Bakonun ölüsü. Neyse. Her zamanki gibi bunda da reklam var. Ama sadece interneti kapattığım için. Roblox gelirse, Roblox isterseniz arkadaşlar Roblox'ta çekerim. Bir dakika, ben de yeni olmuştum. Melon üstünde melon var. Şimdi arkadaşlar bu nasıl patlıyor? Şimdi famaslarımızı aldık. Ben bunu Gorbax'ı güncelleme geldiği zaman bunlar, ha yok, bunlar Gorbax'ı güncelleme geldiğinde FAMAS falan gelmişti ya. Aklıma FAMAS falan gelmişti. O yüzden bunlar vardı. Bomba gördüğünüz gibi. Normal FAMAS var.
Şimdi eline faması verelim. Melon Sandbox'un çakması arkadaşlar. Oylamada arkadaşlar 25 kişi Melon falan Sandbox istemişti. Yarın Gorbox gelir mi bilmiyorum ama ben niye sinekle bakışma yarışması yaptım. Melon Sandbox'ta da meyveler falan var. Modlarım var yani. Oğlum famas çok iyi ya. Gorbox'taki yani sesi garip. Melon Sandbox çakması olduğu için Melon Sandbox'ta famas yok. Aa! Aa! Şimdi arkadaşlar bunları bilmiyorsanız kaç yapabiliyorsunuz. Mesela böyle yapıyorsunuz. İplerden yapabiliyorsunuz. Mesela gördünüz. <laughs> Kaç alıyor oğlum? Direkt bir tane daha. Ne oğlum ya? Ne oluyor ya? AK-47 AK-47'yi ben Gorbox'taki seste aynı biliyorum. Şimdi ele alabilir miyiz? Oğlum niye öyle olmaz? Ele alacağım. Şimdi AK-47'yi aldı. AK-47 nasıl bir sesi var acaba? Yani o kötü lan sesi. Oğlum Allah. Bildiğinize göre arkadaşlar Gorbox Melon Sandbox'tan daha önce çıkmış bir oyundur. Ve arkadaşlar her gün resmen bu oyunu güncelleme geliyor. Yani o kötü yapmışlar lan sesi. Gözümü niye çıkardım ben? Yani AK-47 adamın içine girmiş. Yine bir de arkadaşlar yeni şey kullanıyorum. Gördünüz mü? Yeni kayıt kullanıyorum. Artık bunda bazı şeyleri kaydedeceğim. Kaydedebileceğim. Get out! Neyse.
Şimdi arkadaşlar bir tane harita var. Bir tane haritada selamun aleyküm diyen karakterlerimiz var. Niye selamun aleyküm diyorlar? Şimdi hangi harita olduğunu göstereyim. Pit haritası, evet. Pit haritasında bayağı nükleer bomba atacaksın alta. Neler neler olacak işte. Şimdi bunu hangisi lan? İyi diyorum, şimdi aşağı atacağım. Yine arkadaşlar burada nükleer bomba patlatacağım. Yanlışlıkla arkadaşlar ben burada nükleer bomba patlatmıştım. Önceden oynamıştım çünkü. Önceden oynadığımda nükleer bomba şeyi patlatmış. Aşağıda bir tane yer var. Böyle yapınca aşağıda bir tane yer açılıyor. Nerede o yer? Açıl. Bu yerde arkadaşlar camı kırmışım. Kırmıştım. Selamun aleyküm. Bunlar ne cidden? Bu manyak. Kaydedersem ne olacak? Save. Human. Ne oldu? Kayıt oldu mu? Yok olmamış. Ama ne? Bir tane karakter koyacağım. Hey. O ne? Falan bir şeyler diyorlar. Get out! Get out! Get out! Get out baba. Bu oyunda arkadaşlar boz var. Şimdi bunları kaç yapabiliyor muyuz? Grrr. Çok sinirli. Grrr olmuş. Adam şu anda grrr grrrlar içerisinde. Bir dakika, gır ne lan? Grrr. O çok iyi lan. Sen parmaklar da yok.
Ağız yapmaya çalışıyorum ya. Tamam, ağız falan oldu. Kameram gözüküyor mu bilmiyorum ya. Bir şey açmıştım da. Neyse. Kan çıkıyor bunda. Arkadaşlar bu oyun daha çok Melon Sandbox'tan daha iyi bu oyun. Ha. Şimdi kendi kafasına sıktıracağım onu. Sıksın. Oğlum ya. Yeter ya. Allah. Ya yürü git ya. Öl. Öl. Lan. Yoksa arkadaşlar bir tane oyun Melon Sandbox oyununda böyle almışlar yani. Melon Sandbox çakması oyun. Al. Niye öyle bir yüz yaptım ben ya? Aha. Şimdi arkadaşlar 9 tane o adamlardan öldürmüşüm. Ve arkadaşlar boss var oyunda. Bir. Tamam.
Üstten çıkmaya çalışıyorum. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Oo, çok iyi. Hı, hı. Ayağım kayıyor. Ayağım, ayağım, ayağım. Aa, aa, aa. Ayağım, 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 ayağım. Aa! Hiçbir şey görmüyorum ben. Nasıl ya? Bir tane nükleer bomba patlamamış mı? Olta düşmüş bir de. Ay o mu? Ne be? Bu ne lan? Ne yüzünden mi öldünüz? Kamera. Hay oğlum ya. Nereye gitti lan? Neyse ya. Uzun bir video oldu zaten.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Daha fazla Melon Sandbox'un çakması olan Fruit Playground isterseniz yorumları yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye dostum.